Merhaba arkadaşlar. Nomads markasıyla üretmiş olduğumuz Latmos tişörtlerini sizlere tanıtmak istiyorum. Latmos tişörtü, öncelikle şunu söyleyeyim, sadece dağcıdükkanı.com'dan bulabileceğiniz bir tişört. Sınırlı sayıda stok var. Tabii ki sizden gelecek ilgiye göre renklerini, sayılarını arttıracağız, çeşitlerini arttıracağız. Ama şimdiden 5-6 tane kadar renk seçeneği var. Son gelecek olanlar da var. Onun için biraz böyle 5-6 diye yuvarladım. Tişörtümüzün etiketi sadece bu tişörte özeldir. Burada Latmos hakkında ve üzerindeki tasarım hakkında bilgi var. Bu etiket dışında Latmos ve Latmos Trans faaliyetinin, Latmos Dağı'nın burada bir tasarımı mevcut. Arka tarafta Nomads logosu, hemen aşağıda da Nomads logosu var. Tişörtümüzün hem kumaş kalitesi hem dikiş kalitesi oldukça iyi. Beğeneceğinizi umuyorum. Tişörtümüzün renk ve beden seçeneklerini dağcıdükkanı.com'dan bulabilirsiniz. Bu tişört size PVC ambalaj içinde geliyor. Kalınca bir ambalaj. Kapanıp açılabilir bir ambalaj. Bu ambalajı tişörtünüzü aldıktan, giydikten sonra atmıyorsunuz. Kullanmaya devam ediyorsunuz. Ambalajı da outdoor faaliyetlerinizde ıslanmasını istemediğiniz malzemeleri koymak için kullanabiliyorsunuz. Nemden ve ıslaklıktan eşyalarınızı koruyabiliyorsunuz. Bu Latmos tişörtle beraber PVC ambalajda sizin kargonuzun içinde olacak. Umarım beğenirsiniz.